Fransa La Rochelle'de e, tahliyemizi yaptıktan sonra fırtına sebebiyle demir attık. Şu an demirdeyiz. E, elli knot rüzgar esiyor. Yani şu an koyda olduğumuz için o kadar etkilemiyor bizi ama eğer dışarıda olsaydık bu elli knot bizi çok hırpalayacaktı. Dalgalar tabii açıkta daha büyük. Ben rahat görün diye şimdi içerinin ışığını kapattım. Bir yandan yağmur geliyor, bir yandan rüzgar var. Tam yağmuru belki kamerada gözükmüyordur. İnce serpinti gibi yağmur yağıyor. Fırtına dinene kadar birkaç gün burada kalacağız gibi gözüküyor. Bakalım. Ee, ne kadar kalacağımız henüz belli değil. Şöyle göstereyim. Burada demirdeyiz. Burası da açık Biskay Körfezi direkt. Meşhur Biskay. Biskay Körfezi'nde içinde bulunan bir koydayız. Rüzgarın süratini de göstereyim. Şurada gördüğünüz otuz yedi, kırk, arada işte elliye de çıkıyor tabi sert estiğinde. Ee, artık fırtına. Uzaktan daha iyi gözüküyor sanırım yağmur. Yani dışarıya şu an hayatta çıkılmaz. Rüzgardan uçarsınız. Şöyle cam açık, ben açık yerinden dışarıyı göstereyim.
Şimdi elli knot kaç havaya tekabül ediyor? Hemen ona bakalım beraber. Yani dalga olarak yüksek bir dalga yok ama daha önce göstermiştim jurnalde. Ee, bununla ilgili bilgiler var. elli knot, on hava, şiddetli fırtına, dalga yüksekliği altı ile dokuz metre. Şu an açıklarda da dokuz metreyi bulan dalgalar var. Burası böyleyse dışarısı on bire kadar çıkıyordur. Onun için mecbur demirde bekleyeceğiz. Yağmuru görüyor musunuz? İnanılmaz. İnanılmaz bir yağmur var. Bugün hava oldukça güzel. İngiliz kanalından geçiyoruz. Sancak tarafımız Fransa, İskele tarafımız İngiltere. Burada biraz trafik oluyor. Bizim de ufak tefek işlerimiz vardı. Ee, ambar lastiklerini yaptık. Kaç gündür hava fırtınaydı. O görüntüleri de e, az önce izlediniz. Şimdi bugün yaptığımız ambar kapak lastik işine biraz bakalım. Lastikleri nasıl değiştirdik onları göstereyim size. E, bu lastikler önemli çünkü e, sızdırmazlığı sağlıyor. Yanlarda baskı kolları da var. Baskı kollarıyla da sıkıyoruz yüklüyken. E, hidrolik kapaklarımız bizim. Hidrolik e, yağ pompası sayesinde e, kapakları kapatıp açabiliyoruz.
İki tane pompamız var, hidrolik pompa. Bundan sonra bu baskıları kapatarak sallanmasını engelliyoruz. Şimdi hep beraber bir izleyelim bakalım arkadaşlar nasıl yaptık ambar kapak lastiklerini. Ambar lastiklerini değiştiriyoruz. Ee, biliyorsunuz ki gemideki her şey su geçirmez olmalı. Ambar, ambarların içine su girmemesi lazım. Şimdi ambar lastikleri yıpranmıştı bazı yerler. Ee, onları değiştireceğiz. Ee, lastikler böylece su geçirmeyecek. Ee, yenilemiş olacağız ezik yerlerini. Şu an arkadaşlar değiştiriyor. Birkaç gündür hava kötüydü. Ee, ilgilenememiştik. Yani sis, yağmur. Bu kuzey devamlı böyle. Ama şimdi lastikleri yapacağız. Diğer tarafa bir bakalım. Tabii o kanalın arasında paslar da var. Onları da temizleyeceğiz. Şimdi sallantı olduğu zaman kapakları açamıyoruz. Kapak kayabilir. Tehlikeli. Onun için güzel havayı bekledik. Güneş var ama çok soğuk tabii hava. Şimdi buradaki lastiği değiştirdik. Enes nasıl gidiyor?
İyi efendim.
Lastikler kötü olanlar. Şimdi göstereyim. Yıpranmış. Geç. Bunu değiştirdik. Buradaki de kötüydü. Yani burada yerdeyken tam belli olmuyor da tek parça değildi. Bir de ekli olunca daha kötü oluyor. Lastikler. Ek yerleri bakın şimdi. Şu lastik tamamen gitmiş artık.
Şimdi bu kanalda paslar da var. Pasları da kırıyoruz. Pasları da kırıyoruz. Yoksa yapışmıyor paslardan. Pasları görüyorsunuz. Daha fazlaydı da kırdık az önce. Şöyle aşağıda da göstereyim. Kırılan paslar. Kalınlığa bakın. Tamamen pas. Bunları yapacağız bugün inşallah. Ölçelim.
Ha?
Ölçelim mi?
Yok, parçalar var.
Şimdi keseceğiz fazla yerini. Burası köşe. Köşelerde çok önemli. Tam o köşeye gelecek. Sızdırmazlık çok önemli. İçerideki yük ıslanırsa hapı yutarız. İçeride bir su girmesi malın tamamen ıslanmasına neden olabilir. Yani aldığınız maldan eksik verirsiniz.
Doğru mu? Ha?
Öyle mi keseceksin?
Gelsene yok.
Onur sen de çıktı oraya da. Çık karşısına da. Beraber yapın. Öyle olmaz. Evet, lastiklerimizi değiştirdik. Ambar lastiklerini. Ambar lastiklerini değiştirirken bir iki şeyi söylemeyi unutmuşum. Bali ile yapıştırıyoruz. Bali sürüyoruz. Yapıştırdığımız o gördüğünüz kanala, pasların olduğu kanala temizleyip. Ee, tabii vakit olursa oraya boya da yapılır ama şu an vakit yok. Ee, ama lastikleri değiştirmek zorundaydık artık. Vazelin sürüp yerleştirip kanala işte bali sürüp yapıştırabilirsiniz. Yaptığınız zaman. Ee, onun da karşısında oturduğu bir kanal var. O kanala, o demire lastikler geliyor. Ezilmiş lastik görüntüsü de zaten orada o yüzden oluşuyor zamanla. Şu an e, Almanya'dayız. Bremen'e geldik. E, yarın yanaşacağız büyük ihtimalle. Yeniden gemimizi yükleyip Türkiye'ye döneceğiz. Şöyle şu an nehirdeyiz. Göstereyim size haritadan. Ee, dışarıyı gösterirsem anlaşılmayacak. Şu an buradayız.
Yani yarın da şuraya geleceğiz. Normalde bir altı saatlik yolda ama demir attık. Bakalım. Şuradan bir giriş yaptık. Burada tabi serdümen tutuyor kanalda. Otopilot ve serdümenle giriyoruz. Otopilot güvenli ise geçiliyor. Güvenli değilse, akıntı çoksa buradan pilotu alıp geldik. üç dört saat yol sürdü. Otopilot yoksa serdümenle gelinir. Daha önce serdümen eğitimi de videom vardı. İsterseniz onu da izleyin bir önceki gemide. Şu an burada demirdeyiz arkadaşlar. Bakalım yarın yanaşırız diye gözüküyor. Benim diğer sosyal medya hesaplarından da takip ederseniz güncel bilgilere, resimlere oradan ulaşabilirsiniz. Instagram, Twitter, TikTok, hepsinde paylaşımlar yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah selamet versin. Başka bir videoda görüşmek üzere.